Sadece Enes'ten merhabalar. Bugün kritik bir mesele üzerinde duracağız. Biliyorsunuz YouTube'da birçok İslami kanal var. Aralarında işini çok iyi yapan, insanlara gerçekten dinlerini anlatmak isteyenler olduğu gibi kaş yapayım derken göz çıkaranlar da var. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve ufak bir uyarı. Şayet karşıt bir fikriniz varsa podcast'i sonuna kadar dinlemeden yorum yapmayın. O zaman dilerseniz önce jenerik sonra video. Evet, ilk ele alacağımız olay 11 yaşında ateizmi çökerten çocuk başlıklı şu video.
11 yaşındayım. Buraya ateizmi, deizmi, bir de agnostikliği çürütmeye geldim.
Evet, ufak bir kardeşimiz agnostisizm, deizm ve ateizm gibi görüşleri çürüteceğinden bahsediyor. Video tam 10 dakika ancak boşuna izlemenize gerek yok. Çok ciddiyim, saygısızlık gibi algılanmasın ama çocuğun sunduğu tek argüman şu.
Abi bak mesela önündeki çayı görüyorsun değil mi abi? Kör değilsin yani.
Görüyorum.
Bu kaşığı görüyorsun değil mi abi? Demek ki bir sanat varsa o sanatı icap eden de biri var değil mi abi?
Bildiğiniz sanat sanatkar argümanı çok fazla duymuşsunuzdur. Ancak bugünkü meselemiz argümanlar veya inançlar üzerinde olmayacak. Beni asıl rahatsız eden mesele yüzyıllardır milyonlarca insanın benimsediği birçok görüşe karşı bu kadar saygısız olunması. Atılan abartılı başlıklar, iddialı söylemler ve bilgisizliğin lahmacun yerken koldan aşağı akan yağ gibi akması. Bahsettiğim şeyleri birazdan teker teker inceleyeceğiz ama önce şu bilgi yanlışlarını düzeltelim.
Abi Big Bang teorisinde abi diyorlar ki adamlar bir güneş Theia isimli bir gezegenle çarpıştı.
Bak şimdi kardeşim, Big Bang teorisi o değildir. En başında o hatalı. Onun yanı sıra Theia isimli gezegen güneşe çarpmadı, dünyaya çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan parçaların çoğu dünyanın çekim gücüne yenik düşerken bir kısmı da ayı oluşturdu. Bu aslında astronomide çok bilinen bir şeydir. Ben buraya simülasyonlarını da koyarım ama arkadaş bir şeyler daha söylüyor.
Daha sonrasında Theia'ya çarpan gezegenden böyle büyük büyük parçalar kopuyor. Abi o büyük parçalardan bazıları bizim bu güneşimizin yörüngesine takılıyor abi. Mesela Jüpiter, Mars, işte ne bileyim Dünya falan filan.
Evet, burada da çocuğun verdiği bilgilerin alayı hatalı ki videonun devamında da astronomiye dair birçok yanlış bilgi vermeye devam ediyor. Ama elbette bu 11 yaşında bir çocuk yanlış biliyor olabilir. Konu buysa evet, hata kabul edilebilir. Ama birilerinin bu çocuk nasıl sunuluyor demesi lazım. İşte sıkıntı burada. Başlığı inceleyelim mi? 11 yaşında ateizmi çökerten çocuk. Ateist olun ya da olmayın. Yüzyıllardır benimsenen bu dev felsefeyi 11 yaşındaki bir çocuğun bile çürüteceğini iddia etmek saygısızlıktır. Ateizm, İslam, Hristiyanlık ve aklınıza gelebilecek tüm inançlar için geçerli. Ya da inanmayışlar. Eğer böyle bir konseptiniz varsa böyle başlıklar atamazsınız. Çünkü birinci planda hep saygı yer almalıdır. Yani din konseptinden bahsediyorum. Sizin derdiniz saygıdan daha çok insanların dikkatini çekmek ve izlenme kazanmak olduğu için bazı şeyleri es geçiyorsunuz. Şimdi YouTube aleminde İzlenme kazanmak için dikkat çekici başlık atmak çok normaldir. Ama siz dini içerikler üretiyorsanız kırmızı çizgilerinizin olması gerekir. Ha, ben de bir YouTuber'ım, mesela bu videoya bir başlık bulalım. 11 yaşındaki çocuktan ateistlere yanıt. Evet, bu olabilir. Yine iddialı sayılabilecek ancak çok daha makul bir başlık. Eğer böyle bir şey yapsaydınız bugün bunu konu bile etmezdim. Çünkü gayet anlaşılır ve normal bir başlık. Bu başlıkla içerideki yanlış bilgileri de dikkate almazdım. Derdim ki en nihayetinde bir çocuk yani. Ancak ateizm çöküyor, çökmekte, bu sefer çökecek gibi başlıklar atarsanız ben de videoyu açıp derim ki ulan 2000 yıllık felsefe nasıl çöktü acaba? Ve bu sefer çocuğu ciddiye alırım. Çünkü vaat edilen şey çok büyük. Ateizm çökmüş lan. Bitti mi peki? Hayır. Pilot kalemle ateizmi çökerten genç. Aynı argüman. Ateizmi 2 dakikada bilimsel olarak çökerten genç. 90 saniyede ateizmi çökertme challenge. Evet, bunu yapmışlar. Burada bahsettiğim şey argümanlar değil. Gerçekten de 90 saniyede çok mantıklı şeyler söyleyebilirsin. Bu yeterli bir süre. Bunda problem yok. Ama çökerttik, bitirdik, öldürdük gibi başlıklar atmak bana irite edici geliyor. Ve bunu sadece ateizmle sınırlamıyorlar. Sadece soruyorum. Yarın bir gün biri çıkıp 90 saniyede İslam'ı çökertme challenge yapsa hoş olur mu? Ne kadar mantıklı şeyler söylerse söylesin. En başında başlık çok rahatsız edici değil mi? Empati yapın. Aynı şeyi Müslüman olarak düşünelim. 11 yaşındaki ateist çocuk İslam'ı çökertti. Videoya bir giriyorsun, bilgi yanlışları havada uçuşuyor. İrite edici değil mi? Yaptığınız bu işte. Sadece tepki gösteren insan yok. Beklenen şey biraz saygı, o kadar. Yoksa elbette isteyen istediği argümanı sunabilir ve her şekilde tartışabilir. Umarım anlatmak istediğim anlaşılmıştır. Siz de konu hakkındaki fikirlerinizi benimle paylaşın ve yarın tekrar görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.